Basit metaller endeksine baktığımız zaman arkadaşlar hisse bir defa, hisse demeyelim endeks arkadaşlar, ağzımız alıştı. Endeks bir defa düşeni kırmaya niyetlenmiş gibi gözüküyor ama tabi burada hacim biraz yetersiz gelmiş ama düşerkenki hacim düşmesi bizim için oldukça önemli. Bakın fiyat düşerken hacim düşmesi bizim için önemli. Yani en azından düşüşün daha kalıcı olmama ihtimalini karşımıza çıkarmış ki aşağıdan bir onay almış arkadaşlar, sonra yukarıya doğru bir hareketlenme göstermiş. Yani şu aşamada mevcut duruma göre arkadaşlar şöyle kontrol ettiğimizde %4 daha bir potansiyeli artarsa yukarı doğru sert hareketler görme şansımız olabilir. Onu da söylemekte fayda vardır diye hemen belirtelim. Ve gelelim arkadaşlar basit metaller endeksini küçük bir anlattıktan sonra hemen BMS Birleşik'e bakalım arkadaşlar. En çok düşen hisselerden bizim elimize yarayacak bir şey var mı yok mu onu beraber bir değerlendirmeye çalışalım. Arkadaşlar hisse bir defa serbest düşüşe görmüş. Yani bu hisse şu aşamada kendi dip çalışması yapana kadar bunu çok ellerinize bir hisse değil gibi gözüküyor. Onu özellikle belirtmek lazım. Burada kritik nokta ne arkadaşlar? Kritik noktamız bir defa 30 lira 58 kuruş. Bak 30 lira 58 kuruşun altına düşerse iflah olmaz, onu da söyleyelim buradan. Yani çok ciddi bir aşağıda kendine yön arayışıyla beraber ta 18 lira kadar hızlı bir çekiliş. Hatta ondan önce evet yani 30.58 arkadaşlar bizim için iflah olmaz bir hareket olarak karşımıza çıkıyor. Hangi haberden etkilendi onu da bilmiyorum ama ciddi bir düşüş şu aşamada söz konusu. Ve bunun dışında arkadaşlar hemen BMS'den sonra Çuhadaroğlu Metal'a bakalım nedir ne değildir diye. Çuhadaroğlu Metal Sanayi'ye baktığımız zaman arkadaşlar hisse bir defa düştükten sonra arkadaşlar son bir haftada en çok düşenlerden bir tanesi bir dip çalışması yapıyor gibi gözüküyor. Aslında hisseye baktığımız zaman düşeni kırması arkadaşlar bizim için an meselesi olabilir mi? Hemen böyle baktığımız zaman ne gözüküyor elimizin altında? Hisseler arkadaşlar mavi trend çizgisinin üzerine çıkmadığı sürece burada çok da fazla bir şeyden bahsetmemek lazım. Bir mavi trend çizgisini yukarı doğru kıracak, iki Ichimoku bulutun üzerine kapatacak ki bu da 19 lira 20 lira gibi rakamı tekabül ediyor arkadaşlar. 20 liranın üzerine çıkmadığı sürece de Çuhadar Metal olan arkadaşlar net bir şekilde hani yükseliyor, bizi umutlandırıyor deme şansımız yok. Ve gelelim 3. hissemiz Döktaş'a arkadaşlar. Döktaş'ta da nedir ne değildir diye. Döktaş'a baktığımız zaman arkadaşlar hisse gayet de güzel. Bakın potansiyeli daha önce %187 potansiyel yapılmış arkadaşlar ve şu aşamada %157 yani yaklaşık %30 potansiyelinden çalmış. Gayet de güzel yani yükselmiş. Hissede bir hacim artışı var arkadaşlar. Döktaş dökümcülük iyi bir para getirebilecek bir hisse gibi gözüküyor. Hemen birkaç sebebini sayayım. Bir defa yükselirken hacim artmış arkadaşlar. Bir düzeltme daha yaparsa iyi olur. Yani şöyle diyelim 45'lere kadar düzeltme arkadaşlar ciddi sorun olabilecek bir düzeltme değil. Onu söyleyelim. Hedeflediği bölgede şu aşamada bizim karşımıza çıkan 130 liralar, onu da söyleyelim. %157 potansiyel olan güzel bir hisseye benziyor. Dediğimiz gibi hafiften bir düzeltme yaparsa ki düzeltmesini de yapmış, onu da söyleyelim. Bakın bir düzeltme yapmış. Şurada 47'lere kadar bir geri çekilmiş ama arkadaşlar yani bizim için iyi mi? Yani şu aşamada iyi bir hisse diğer iki hisseye baktığımız zaman. Ve gelelim Demisaş'a arkadaşlar. Demisaş bizim için nedir ne değildir hemen onu da kontrol edelim. Şu Demisaş'ı.
Bulabilirsek Demisaş, evet burada Demisaş Döküm Emaye Sanayi. Burada da arkadaşlar hisse bir defa onay almış muhabbetine gelmiş gibi duruyor. Bakın çok hani içim sinmese bile ama kötü bir hisse değil şu aşama. Burada bizim kritik noktamız ne? 8.29'un altına düştüğü, hatta şöyle diyelim 6.91'in altına düştüğü zaman yandı gülüm keten helva. 8.29'un altına da kapatırsa arkadaşlar o zaman da bir düşünmek lazım. Dikkat etmekte fayda var. Ha, gidişat iyi mi? Gidişat şu aşamada ufak bir hacim artışı var ama çok da yeterli bir hacim artışı değil. Yani yukarı çıkma potansiyeli biraz daha ağır basıyor ama hani bir önceki arkadaşlar Döktaş gibi değil, onu da söyleyelim. Ve gelelim Sarkusyan'a. Sarkusyan bizim için ne diyor arkadaşlar? Hemen şöyle kontrol edelim. Sarkusyan Elektrik Bakır'a baktığımız zaman arkadaşlar bu da bir kıvranma ihtimali içerisinde geziyor arkadaşlar. Yani şu anda Ichimoku bulutunun içinde yukarı doğru atması, kalıcı olması biraz zor gibi gözüküyor. Hacim de çok yeterli değil arkadaşlar. Böyle hani hadi alalım, uçalım, kaçalım diyebileceğimiz şu aşamada bu sinyallere gördüğüm bir durum değil. Onu da belirtmekte fayda var. Ve gelelim arkadaşlar Erbosan Erciyes'e bakalım. Hemen o da nedir ne değildir diye. Erbosan Erciyes hemen baktığımız zaman arkadaşlar hisse, evet bu da güzel alımlı bir hisse gibi duruyor. Şu aşamada potansiyeli de oldukça iyi. Bakın onu da söyleyelim. %161 potansiyeli var. Yani hisse aslında gidebileceği yerler 359'lu rakamlar arkadaşlar. 360'lı rakamlar ve şu aşamada yüzde, hemen bir daha yakınlaştıralım. Yüzde kaç potansiyeli var arkadaşlar? Yüzde şu aşamada 160'a yakın bir potansiyeli var gözüküyor. Hisse arkadaşlar bakın düşeni kırmış, onay alma muhabbeti içerisine de gelmiş. Buradan da yukarıya doğru atma şansı olabilir. Yani hisse şu aşamada bir hangisiydi o arkadaşlar? İki tane hisse şu anda dikkatimi çekti. Erbosan, Erciyes'te arkadaşlar. Döktaş Dökümcülük. Bunlar benim dikkatimi çeken hisseler bu videoda. Ve gelelim Erciyes arkadaşlar. Nedir ne değildir ona bakalım. Erciyes hemen tam ismini bulalım arkadaşlar. Şöyle Erciyes Çelik Boru. Şimdi hisse arkadaşlar bakın bu da aynısı. Diğer Erciyes gibi. Bu da onayını almış. Bunda biraz daha potansiyel fazla, onu söyleyelim. %246'dan daha fazla. Şöyle baktığımız zaman %267 bir 262 bir potansiyel var. Hisse arkadaşlar hacimli bir şekilde atmış ve onayını alıyor. Gayet de güzel yerlerde, onu söyleyelim. Burada kritik nokta ne? 70'in altına düşmediği sürece hisse gayet de yukarı doğru gitme potansiyeline sahip. Beğendiğim 3 hisseden bir tanesi arkadaşlar. Bunlardan 3 tanesi dikkatimi çekti. Tekrar söylüyorum. Erbosan Erciyes hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Şu Erbosan Erciyes Boru, Erciyes Çelik Boru ve arkadaşlar Döktaş Dökümcülük. Bunlar benim dikkatimi çeken hisseler gibi gözüküyor. Hayırlı uğurlu olsun sahiplerine arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.